Merhaba sevgili arkadaşlar. Artık Cumhuriyet Dönemi roman konusunu işlemeye başlıyoruz. Milli dini duyarlılığı yansıtan roman ve hikayeden başlayacağız. 1923-1940 yılları arasını kapsıyor. Milli dini duyarlılıkla ilgili roman veya hikaye yazan yazarlar arasında Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin ve Refik Halit Karay da var. Biz bunları Milli Edebiyat döneminde işlemiştik zaten arkadaşlar. Sadece eserlerinden genel bir tekrar yapacağız. Peki bu dönem hangi sanatçıları göreceğiz? Aka Gündüz, Emine Işınsu, Sevinç Çokum, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Hüseyin Alatsız, Bahattin Özkişi ve Mithat Cemal Kuntay'ı göreceğiz arkadaşlar. Önce genel özelliklerinden bahsedelim bir. Milli dini duyarlılığı yansıtan roman diyorsak zaten Milli Edebiyat akımının devamı gibi düşüneceğiz. 1930'lara kadar Milli Edebiyat etkisi hala devam ediyordu ve romanda da gelişen bir süreç var aslında. Eskiye karşı yeni değerlerin yüceltilmesi işleniyor sadece. Batı ölçütlerine göre eserler veriliyor. Teknik açıdan daha başarılı romanlar veriliyor. Realizm akımının etkisi var arkadaşlar. Ve kahramanlar ve konular Anadolu'dan seçiliyor. Ne gibi konular işleniyor? Anadolu, Anadolu köylüsü, savaş yılları, geleneksel değerler, milli motifler, ahlaki yozlaşma, yanlış batılılaşma, en önemlisi milli mücadele, aydın köylü ve doğu batı çatışması gibi konular, Atatürk ilke ve inkılapları, Osmanlı'nın son dönemleri ve Cumhuriyet'in ilk yılları konu olarak işlenmiş. Milli duyguların uyandırılması söz konusu aslında. Toplum olarak ayırt edilen özellikten bahsedecek olursak. Sanatçılardan dediğimiz gibi zaten Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip, Reşat Nuri ve Refik Halit Karay'ı Milli Edebiyat döneminde işlemiştik. Eserlerinden bahsedelim. Yakup Kadri'nin Kiralık Konak, Yaban, Hüküm Gecesi, Nur Baba, Panorama, Sodom ve Gomorre, Ankara, Bir Sürgün, Hep O Şarkı önemli romanlar arasındaydı. Roman özetleriyle ilgili size bir dosya göndereceğiz arkadaşlar. Orada zaten roman özetlerini çalıştığınız zaman daha çok pekiştirmiş olacaksınız. Halide Edip'in romanlarına baktığımız zaman Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Sinekli Bakkal, Yeni Turan, Tatarcık, Yol Palas Cinayeti, Raik'in Annesi, Seviye Talip ve Kalp Ağrısı gibi. Reşat Nuri'nin eserlerine baktığımız zaman Acımak, Kavak Yelleri, Yaprak Dökümü, Son Sığınak, Kan Davası, Akşam Güneşi, Çalı Kuşu, Bir Kadın Düşmanı, Dudaktan Kalbe, Yeşil Gece ve Miskinler Tekkesi. Refik Halit Karay, Çete, Sürgün, Nilgün, Dişi Örümcek, Yezid'in Kızı, Kadınlar Tekkesi, Bugünün Saraylısı, 2000 Yılın Sevgilisi gibi eserler. Refik Halit Karay deyince ne gelecekti aklımıza arkadaşlar?
Milli mücadeleye karşı aleyhine yazılar yazmıştı ve sürgün edilmişti. Sürgün adlı romanından gelecekti aklımıza. Ayrıca Reşat Nuri Güntekin'in bir romanıyla karıştırıyorduk. Kadınlar Tekkesi Refik Halit Karay'ın, Miskinler Tekkesi Reşat Nuri Güntekin'in romanıydı. Şimdi diğer sanatçılarımızdan devam edelim. Aka Gündüz'den başlayalım arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin en önemli hikaye ve roman yazarlarındandır. Bu da edebiyat hayatına Servet-i Fünuncular gibi şiirle başlıyor ve Genç Kalemler hareketiyle yeni bir anlayışa yöneliyor. Romanlarının konularını da genellikle gerçek hayattan, kişilerin de kendi çevresinden seçiyor. Genellikle milli mücadele, Atatürk ve Cumhuriyet, ahlaksızlık, erdem ve toplum sorunları gibi konular işlemiş. Öykülerinde milli, Türkçü ve idealist bir yapısı var arkadaşlar. Topluma ders verme amacıyla, yani toplumda milli duyguların uyandırılması amacıyla. Mekan olarak İstanbul ve Anadolu'yu seçiyor. Çocuklara milliyetçilik duygusunu aşılamaya çalışıyor. Milli hikayeler yazıyor. Eserlerin önemli bir yönü de Atatürk'le başlayan yenileşmeyi, yani modern Türkiye'nin doğuşunu ve sosyal değişimini anlatması. Sanat kaygısı yok hiçbir şekilde, ders vermeyi amaçlıyordu. Üslup açısından başarılı değil eserler arkadaşlar. Saf Türkçesi var. Konu bakımından biraz daha onun tutulur olması ön planda. Dikmen Yıldızı romanı önemlidir arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatıyor. Onun dışında mizahi öyküleri ve birçok türde eserleri var. Balzac, Emile Zola, Maupassant, Molière, Gorki ve Tolstoy, Schiller gibi sanatçılardan etkileniyor. Eserlerine baktığımız zaman romanlarını Dikmen Yıldızı, İki Süngü Arasında, Odun Kokusu, Yaldız, Aşkın Temizi, Eğer, Eğer Aşk, Üvey Ana, Yayla Kızı, Bir Şoförün Gizli Defteri yine önemlidir, Gider Ayak, Mezar Kazıcıları ve Sansaros oluşturuyor. Öyküleri var. Bu Toprağın Kızları, Kurbağacık, Sarı Zeybek önemli, Türk Kalbi önemli. Hayattan Hikayeler yine aynı şekilde. Bir de oyunları var. Beyaz Kahraman, Yandım Osman, Mavi Yıldırım ve Muhterem Katil diye. Bir sonraki sanatçımız Emine Işınsu arkadaşlar. Ondan devam edelim. Kimmiş? Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı, Cumhuriyet döneminin de tanınmış şairi ve yazarı. Romancı kimliğiyle öne çıkıyor ve romanlarında insan psikolojisini ön plana çıkarıyor. İlk romanı Küçük Dünya'dır ve burada her şey kahramanın ruh halinden aktarılmış. Yani kahramanın ruh hali nasılsa romanda o şekilde yansıtılmış. Ve sonradan Küçük Dünya TV dizisi olarak, televizyon dizisi olarak uyarlanmış.
Romanlarının konularını genellikle kadın tutsaklığı, Türklerin tutsaklığı, Türkiye'nin sancıları oluşturuyor. Son dönem eserlerinde Türk tasavvufundan zirveleri yaşayan kişilerden bahsediyor roman eserlerinde. Yunus Emre, Niyazi Mısri ve Hacı Bayram Veli gibi kişilerin hayatlarını ele alıyor. Romanlarına baktığımız zaman Küçük Dünya demiştik, ilk romanıydı. Azap Toprakları önemlidir. Ak Topraklar, Sancı, Tutsak, Çiçekler Büyür, Kaf Dağı'nın Ardında, Bir Ben Var Benden İçeri, Hacı Bayram, Hacı Bektaş Veli, Alparslan, Atlı Karınca, Nisan Yağmuru, Havva, Bukağı, Bir Aile önemlidir. Özellikle Küçük Dünya, Azap Toprakları, Ak Topraklar, Sancı, Tutsak, Kaf Dağı'nın Ardında, Bukağı, Nisan Yağmuru önemlidir arkadaşlar. Soru olarak karşınıza çıkar. Bir sonraki sanatçımız Sevinç Çokum. Bu da günümüz hikaye ve romancılarından. Bu sanatçımız da edebiyat dünyasına hikaye türüyle giriyor ve ilk hikayesinde Hisar dergisine yayınlıyor. Önemli hisarcılardandır aslında. Eserlerinde genellikle geleneksel değerler ve milli motifler üzerinde duruyor. Özellikle ahlaki hassasiyetleri ön planda tutuyor. Eserlerinde genellikle ortalama Türk insanı nasıl olursa belirli bir gelenek halinde onları işliyor. İstanbul'un yoksul kesimini, orta halli ailelerinin dünyasını anlatıyor. Kadın tiplerinin dünyalarını, psikolojilerini, duygularını akıcı ve dokunaklı bir dille tasvir ediyor. Üslup olarak genellikle süsten uzak, yalın, şiirsel bir anlatımı var. Zor, Makine ve Hilal Görününce romanlarıyla dereceler ve ödüller kazanıyor arkadaşlar. Beyaz Bir Kıyı romanında Fas'a gittiği zamandaki o dünyevi işlerin, aşkın ötesindeki şeyi anlatıyor. Aslında hak dostluğunu anlatıyor. Güzele Bakan Karınca adlı eseri önemli bir eseridir aslında. 1990'dan bu tarafa günümüze kadar Türkiye Gazetesi'nde yer alan bütün haftalık edebiyat sohbetlerini içeriyor. Karanlığa Direnen Yıldız eseri de önemlidir. Çünkü askeri darbesinin, 1960 askeri darbesinin içindeki farklı kişilikleri anlatıyor. Rosalya Ana, Kırım, Anadolu kent ve köylerindeki görüntüleri yansıtıyor. Son öykü kitabıdır zaten. Bir Eski Sokak Sesi ilk hikayelerini oluşturuyor. Şiirli bir anlatımı var. O sokaklardaki izlenimlerini anlatmış aslında. Hilal Görününce adlı eseri Kırım Türklerini ele almış. Ağustos Başağı Kurtuluş Savaşı yıllarını ele almış. Çırpıntılar parçalanmış aileleri ve gücünü anlatmış. Aynı zamanda göç kavramı üzerinde durmuş.
Bizim Diyar adlı eseri de ikinci romanımız. Onun sanatçımıza ait ikinci roman ve Osmanlı'nın çöküş yıllarıyla Balkan Savaşı ve Rumeli göçlerini anlatıyor. Onun dışındaki eserlerine bakalım. Romanlarını saymıştık. Karanlığa Direnen Yıldız, Hilal Görününce, Zor, Bizim Diyar, Çırpıntılar, Ağustos Başağı, Gül Yüzlüm, Deli Zamanlar, Tren Buradan Geçmiyor ve Gece Rüzgarları diye diğer romanlarımız var. Hikayelerinden Bölüşmek, Eğik Ağaçlar, Makina, Rosalya Ana, Derin Yara, Bir Eski Sokak Sesi, Beyaz Bir Kıyı önemli hikayeleridir. Tür olarak da çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki sanatçımız Bahattin Özkişi. Ondan devam edelim. Edebiyata yine hikayeyle başlıyor ve hikaye romanda da ön plana çıkıyor. Önemli bir sanatçı olarak. Genellikle ailesinden aldığı tasavvuf terbiyesiyle eserler veriyor ve etrafında olan olayları inceleme özelliğine yöneliyor. Ahmet Hamdi Tanpınar gibi sanatçılardan etkileniyor yazarlık konusunda. Onun dışında eserlerinde genellikle Türk toplumunu işliyor. Özellikle insanın temel meselelerini, tasavvuf terbiyesini, modern insanın açmazlarını vesaire bunları işliyor. Köse Kadı romanı önemlidir. Tarihi konuları işlemiş. Sokakta romanıyla ödül alıyor. Önemlidir yine. Bir de Uçtaki Adam adında romanı var. Bir de hikayesi var. Göç Zamanı Bir Çınar Vardı. Önemlidir arkadaşlar. Bir sonraki sanatçımız Mustafa Necati Sepetçioğlu. Genellikle romanlarıyla Türklerin Anadolu'ya girişini ve burada devlet kuruluşunu anlatıyor. Özellikle Selçuklu ve Osmanlı devrini. Türk tarihi romancılığında özgün bir yol izliyor. Kendine ait bir üslubu var. Ahmet Yesevi dervişlerini anlatıyor. Özellikle Anadolu'yu Türkleştirmesi ve İslamlaştırması konusundaki o önemli detaylarıyla almıştı. Tasvirleri, ruh tahlilleri, tarih içindeki dilin gelişimini anlatıyor ve üslup bakımından da bunu hissettiriyor. Çanakkale ile ilgili de 3 romanı var. Eserlerine baktığımız zaman ezberlemeniz daha kolay olur. Kilit, anahtar, kapı, konak, çatı birbiriyle bağlaşıklık kurabilirsiniz. Onun dışında Ebem Kuşağı, Üçler, Yediler, Kırklar, Bu Atlı Geçide Gider yine önemli. Karanlıkta Mum Işığı yine önemli. Cevahir ile Sadık Çavuş'un Buğday Kamyonu, Dar Ağacı önemli. Geçitteki Ülke ve Çanakkale. Şimdi 3 tane Çanakkale romanı var demiştik. Geçitteki Ülke Çanakkale. Bu 1 oluyor. Geldiler Çanakkale 2, Gördüler ve Çanakkale 3 oluyor. Hikayesi var. Menevşeler Ölmemeli. Bir de Bir Büyülü Dünya ki. Bir de oyunlarımız var. Büyük Otmarlar ve Çadaklı Bakıcı Köprü.
Diğer sanatçımızdan devam ediyorum. Mithat Cemal Kuntay. Aruzu ustaca kullanmış ve ulusal duyguları ön plana çıkarmış. Vatan millet konularını işliyor aslında. Milli Edebiyat akımının ilkelerini benimsiyor. Hatta Mehmet Akif Ersoy'la tanışıyor ve onun hayatının dönüm noktası oluyor. Ondan ziyade Yahya Kemal Beyatlı'dan da etkileniyor. Epik şiirleriyle tanınıyor ve lirik şiirler de yazmış ve bununla da öne çıkmış. Üç İstanbul romanı önemlidir ve edebiyat tarihindeki yerini belirlemiş sanatçımızın. Özellikle mütareke yıllarının İstanbul'unu anlatıyor burada. Acem Şahını adlı şiirini Mehmet Akif Ersoy ile birlikte yazıyor. Onun dışında Türk'ün Şehnamesi adlı şiiri de önemli. Monografileri var. Ali Suavi'yi anlatmış ve Namık Kemal'i anlatmış. Bir de tiyatrosu var. Kemal ve 28 Kanuni Evvel diye. Son sanatçımızdan bahsedelim. Hüseyin Nihal Atsız. Şiir, roman ve araştırma alanlarında ön planda. Türkçülük akımı gelecek aklınıza. Bunu benimsiyor, destekliyor. Hatta bununla ilgili görüşlerini Atsız Mecmua, Orhun, Orkun, Ötüken gibi dergilerde yayınlıyor. Romanlarında efsane, mitoloji, destan ve tarihten yararlanıyor. Irkçılık ve Turancılığa dayanan bir anlayışa sahip ve romanlarında, eserlerinde de bunu ön plana çıkarıyor. Din ögesine hiçbir şekilde yer vermiyor. Eserlerine baktığınız zaman zaten görürsünüz Türkçülüğü. Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, Ruh Adam, Deli Kurt, Dal Kavuklar Gecesi. Bir şiirimiz var, şiir kitabımız var. Yolların Sonu, bir de araştırma üzerine yaptığı araştırma kitapları var. Türk Edebiyatı Tarihi ve Edirneli Nazmi diye. Arkadaşlar çıkmış sorulardan birkaç tane çözelim. Bu konuyu sonlandıralım. Ne demiş? Bu parçada boş bırakılan yer aşağıda verilenlerden hangisi getirilemez? Memleketi ve memleket gerçeklerini yansıtmaya amaçlayan Milli Edebiyat dönemi roman ve öyküsünün anlatımı büyük ölçüde gözlemci gerçekçiliğe dayanır. Bu dönemin ünlü yazarlarından biri olan gerçekçilik akımına bağlı kalmıştır. Şimdi hepsini getirebiliriz, hangisini getiremeyiz buna bakacağız. Reşat Nuri getirebiliriz, memleketçiydi, Milli Edebiyat dönemi. Refik Halit gelir, Yakup Kadri gelir, Memduh Şevket Esendal gelir. Bunların hepsi Milli Edebiyat dönemine aitti. Ama Abdülhak Şinasi Hisar değildi arkadaşlar. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Mahur Beste, Sürgün, Ölmez Otu, Aylak Adam, Roman, Makber, şiirdi. Abdülhamit Tarhan'a ait. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Kurtuluş Savaşı ile ilgili önemli romanlar arasında Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeyi eseri vardı. Evet, doğru. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban, kesinlikle evet. Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı, evet. Atilla İlhan'ın Kurtlar Sofrası, evet. Tarık Buğra'nın Siyah Kehribar. Arkadaşlar bu modern, postmodern roman olarak sayabileceğimiz bir romandı. 5 yanlış olur o yüzden.
Bu parçada boş bırakılan yerleri verilen bilgilere göre hangisi sırasıyla getirilmelidir demiş. Reşat Nuri Güntekin'in toplum yapımızdaki değişmelerinin aile üzerindeki yıkıcı etkilerini nokta nokta adlı romanında göstermiş. Bu romanda Tanzimat'tan beri üzerinde durulan batılılaşma özentisinin olumsuz sonuçları yansıtılmış. Bu durumu bir ölçüde Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun adlı yapıtında da görebiliriz. Yani kuşak çatışması diyebiliriz aslında arkadaşlar. Toplumsal aile bozulması ve kuşak çatışması. O zaman hangisi olur? Yaprak Dökümü ve şöyle gösterelim. Yaprak Dökümü ve Kiralık Konak olur arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuz Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile ilgili bilgi yanlışı. Kiralık Konak'ta modernleşme sürecinde apartman ile konak hayatını, dede torun hayat tarzını anlatıyordu. Evet, çatışma vardı, kuşak çatışması. Nur Baba da gerçek kimliğinden uzaklaştıran tek hayatını eleştiriyordu. Evet. Hüküm Gecesi'nde İttihat ve Terakki yıllarını ele almıştı. Evet. Yaban'da Kurtuluş Savaşı yıllarının öncesindeki Türk aydını, Türk köylüsünün arasındaki derin uçurumu anlatıyordu. Evet. İki cilt halinde olan 1953-1954'te yayımladığı Sodom ve Gomorre'de Cumhuriyet'in kuruluşundan Demokratik Parti iktidara geldiği zamana kadar geçen süreç değildi. İstanbul işgal altındayken o süreci ve durumu ele alıyordu arkadaşlar. İnsanların aslında ve o durumdaki tutumun yanlışlığını eleştirmişti Sodom ve Gomorre'de. O yüzden E olur. Bu parçada romancılığından ve yazma yönteminden söz edilen yazar hangisidir demiş. Direkt bence eseri görürsünüz. Azap Toprakları kime aitti? Emine Işınsu'ya aitti arkadaşlar. Ne demiş? Tanıtılan roman hangisidir? İkinci Abdülhamit dönemi İstanbul'un kenar mahallelerinden birini mekan olarak seçiyor. Kitapta mahallenin sıradan insanlarından Küllihan Beylilerine, Karagözcü'den Abdülhamit Zaptiye Nazırı'na kadar tüm tipler kendi doğal halleriyle tasvir ediliyor. Aslında kişiler evliliğiyle de Doğu Batı ile birleşmiş oluyor. Hangisi oluyor arkadaşlar? Tabii ki Sinekli Bakkal oluyor. İkinci Abdülhamit dönemini ele alan roman olarak. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar. Bol bol soru çözmenizi istiyoruz ve sorularınızı sormanızı istiyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar görüşürüz.